Merhaba arkadaşlar.
Evet Yiğit'ciğim, bugün bize ne yapacaksın bu akşam?
Bilmiyoruz.
Pankek.
Sanki.
Başlayalım mı? Hadi bakalım.
Başlayalım. Ben yapacağım.
Yumurtayı anneler kırar.
Evet.
Ama sütü. Evet, yumurtamızı çırptık. Şimdi içine sütümüzü ekliyoruz.
Ben yapacağım.
Sen yap. Dikkatli ol ama, tamam mı? Dökülmesin. Evet. Bir su bardağı sütümüzü ekledik. Onu değil, şimdi değil. Hayır, ilk önce çırp. Bunları çırp.
Hmm.
Evet. Çırp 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 çırp. Bravo Yiğit'e. Oldu mu anneciğim?
Oldu. Şimdi
Bakalım. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Unumuzu ekliyoruz. Evet. Şimdi çırpalım tekrar. Çırp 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 çırp. Çırp çırp çırp. Kabartma tozumuzu ekliyoruz.
ha, ben ben.
Yarım. Yarım paket koyacağız. Çünkü malzememiz az. Yavaş yavaş koy. Oldu mu Yiğit'ciğim?
Evet.
Şimdi tekrar çırpıyoruz. Tamam, bana ver. Bana ver. Bitti mi?
Evet. Ne koyacağız? Tuz.
Çok az tuz koyalım. Tamam. Yeterli.
Başka?
Başka yok. Şimdi çırpacağız, pişireceğiz. İyice çırp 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 çırp.
Başka bir daha, biraz daha koymam gerek.
Hayır, başka bir şey koymamız gerekmiyor.
Bir şey daha koymayacağız.
Biraz daha tuz koymamız gerekiyor.
Tuz çok azıcık daha koy, çok az. Tamam.
Tamam. Ben göstereyim.
Evet, göster. Tavamıza azıcık, çok az sıvı yağ e, ekledim ilk etapta. Şimdi pişirmeye başlayacağız birazdan. Evet. Şimdi pişecek. Altını ayarlayalım. Orta ateşte. Şimdi çevirdik. Pişmesini bekliyoruz. Şimdi çıkarıyoruz.
Baba.
Hazır. Yiğit şimdi afiyetle yiyecek.
Bu.
Herkese iyi akşamlar.